Merhaba bizim katilimiz. Görüyorsun neredesin? Sen onları çok iyi tanıyorsun. Yaptıklarını da biliyorsun. Bak o ekranlar tanıdık geldi ve bunlar senin için geldi. Onlar buraya. Burada hapis kalacaksın. Bize çektirmeden önce düşünecektik canım. Var. Senin için geldi. Bak tanıdın mı onları? Özledin mi? Onlar seni çok özledi çünkü seni öldürecek. It's me. It's me. It's me. Senin için geliyorlar. Şimdi burada ne oluyor biliyor musun? Senin en büyük kabusun. Kaçma. Kötü senin canın. Buradan kaçış yok, anla. Hiçbir şekilde kaçamazsın Nuril burada. Kazanman lazım. Çünkü her kaybettiğinde daha zorlaşacağız biz. Ama kazanırsan biraz daha kolay oluruz biz bunu bil. Buradan kaçış yok biliyorsun. Ama pes edince daha çok acı çekiyorsun bak. O hatırladın mı? Senin için geri döndü. It's me. It's me. It's me. Şimdi seni ne yapacak biliyor musun o? Şimdi seni o öldürecek. Her zaman havuzunda gezeceksin. Kaçış yok. Şimdi asıl kişiyi dinleyeceksin. O baby değil. Yani ben değil. Şimdi gerçek kişiyi dinleyeceksin. Burada benim kurallarım geçer, anla. Benim kurallarımı dinlemezse kötü olur. Ve kurallarımı dinlemezsen olur biliyor musun? Biliyor musun? Ölürsün! Merhaba. Onu hatırladın mı? Freddy Fazbear Pizza. Senin için geldik buraya. Bizim intikamımızı kendimiz alacağız.